Mardin'deyim, güzel Mardin'deyim. Burası kültürüyle çok zengin bir memleket. E kültür deyince aklımıza müzik gelmez mi? Dillerin ve dinlerin birleştiği bir yer. Selamun aleyküm Allah'ım, canlarım, üstadlarım.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar Bahar Hanım, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. İsminiz ne abi?
İsmim Fuat Taşer.
Fuat abi, sizin isminiz ne?
Sabahattin.
Sabahattin abi sen bayağı heyecanlısın ya. Vallahi bak sohbet ettik, sen gene bırakmadın sazı elinden ha. Seviyorsun değil mi?
Seviyorum tabii.
Kimi seviyorsun?
<laughs> Mardin'i seviyorum.
<laughs> Ay Sebahattin abicim ya. Neden cümbüş çalıyorsun Sebahattin abi?
Genç yaşımda aşık oldum.
Ya kime aşık oldun Sebahattin abi?
Uzun bir şey, hikaye.
Allah aşkına anlatsana Sebahattin abi.
Çok uzun, çok uzun efendim.
Olsun sen kısadan kısa yoldan anlat bize gitsin. Belki ders olur bak bizde bir sürü insan izliyor. Sebahattin abicim bak cümbüş elinde. O da belli ki kalbinde.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Cümbüşle sadece Mardin'i sallamak salladım yanımdaki arkadaşımla. Müziği yaparken.
Sallamak mı salladın?
Evet, deprem gibi salladım.
Ya nasıl yani? Burada kaç şiddette deprem oldu? Ha?
Dokuz şiddetini.
<laughs> O zaman buraların hepsi yıkılması lazımdı Sebahattin abi.
Bilemem o.
Adı neydi ablanın?
Şimdi yenge hanım duyar da.
Sen yengeden korkuyorsun. Aa, çok özür dilerim. Ama biliyordur ya, bekarken de oldu değil mi bu olay?
Evet.
Tamam abi, saygı duyuyoruz. Yengemizin ismi ne?
Teşekkür ederim Leyla Hanım.
Leyla ablacığım seni öpüyoruz. Vallahi sıkıştırdım bak, senden bayağı korkuyor herif vallahi. Anlatmadı gene. Kadından korkmayan olur mu? Olur mu?
Ben korkmuyorum.
O, o yüzden anlatmadın. Hı. Ha? <laughs> Sen benim külahımı anlat Sebahattin abicim. Kadından korkmayan erkek yok vallahi.
Her erkeğin arkasında bir kadın olmalı.
Korkmak da güzel bir duygu. Hani korkmaktan kastımız şu yani, saygı.
Hayır. O, o, o saygıdır. O saygıdır.
Saygı tabii ki, saygı duymak.
Saygıdır. Korkma denmez ona.
Hayat eşin. Tabii ki.
Benim hayatım hep gecelerde geçti.
Peki abi zor olmadı mı?
Vallahi Mardin gibi güzel bir yerde gelen insanlarla çok güzel hayat geçirdik yani.
E, yengeyle sorun olmadı mı?
Hayır.
Niye olmadı? Halden anlıyordu o zaman.
Kültürlü bir kadın olduğu için.
Ay maşallah. Buradan Leyla teyzemizin ellerinden öpüyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Maşallah ona.
Sağ olun.
Sebahattin abi, Leyla ablaya olan saygısından dolayı pek konuyu açmak istemiyor. Biz o zaman mevzuyu cümbüşe çeviriyoruz.
Evet.
Cümbüşü niye seviyorsun Sebahattin abi?
Şimdi Mardin'de ben sevilen bir insanım.
Seni niye seviyorlar Sebahattin abi?
E, müziğimle seviyorlar, insanlığımla, kültürümle.
Nasıl bir insansın Selahattin abicim?
Fedakarım, insanlara karşı çok fedakarlık yaptım bu memlekette.
E müzisyen ruhun var.
otuz senedir cümbüşü bırakmıştım.
otuz senedir bıraktın. O zaman aşık oldun, çaldın, zelzele oldu, bıraktın.
Bırakmıştım. Evet. <laughs> Evet, evet.
<laughs>
Aynen öyle.
Sonra
E sonra hayat böyle devam ediyor. Yapacak bir şey yok.
Sonra arkadaşlarımız ısrar üzerine,
Eyvallah üstadımız.
Hı hı.
evet, beraber yeni bir grup kurduk.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi keman eksik ama arkadaşımızın taziyesi vardı.
Olsun.
O açıdan bulunamadı.
Neyse Sebahattin abi çok sıkıştırmayayım artık. Vallahi şimdi adamcağız kalpten malpten gitmesin burada.
Yok yok bir şey olmaz.
Bir şey olmaz değil mi? Sağlığın yerinde saatin.
Ben müzisyen adamım. İnsanların ruhunu tedavi ediyoruz değil mi arkadaşlar?
Aynen vallahi doğru. Müzik ruhun gıdasıdır.
Doktorun yapamayacağı şeyi yapıyoruz biz.
Aynen, aynen. Ben de bir müzisyen olarak sizi iyi anlıyorum.
Teşekkür ederim.
Sebahattin abicim.
Sağ olun.
Sizin isminiz ne?
İbrahim Samura.
İbrahim abi sen niye e, darbuka çalıyorsun?
Baba mesleği diyeyim.
Ha, yani senin bir e, zelzelen yok.
Yok, zenzenem yok.
Ha, an.
Benimle beraberdi Zelzele.
Ha, o da şey silah arkadaşı.
Benim ritimciydi. Evet, silah arkadaşım.
<laughs>
Baba mesleğini sürdürüyorum.
Süper. Tarih kokan bir memleket. İşte Mezopotamya'nın beşiği, güzel bir memleket. Farklı farklı insanların yaşadığı bir yer. Burada müzik yapmak nasıl?
Güzel. Her tür müzik oluyor.
Burada kimler yaşıyor Sebahattin abi? Ya sen bana sinirlendin Sebahattin abi.
Hayır, hayır.
Tamam ben dönüyorum, soru bu tarafa soruyorum. Evet tamam vallahi aynı. Sen, sen bana kızdın.
Şimdi Sabahattin abi kendini ifade edemedi.
Aynen.
Üstadımız Mardin'in en büyük müzisyeni.
Maşallah.
Ee, bir ara yok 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 gönlü gönlü büyük, kalbi büyük Sabahattin abinin.
O bana küstü. Ben onu sıkıştırdım ama.
Şimdi daha önce e, düğününü yapmak isteyenler bir ay ertelerdi. Sabahattin abi boş e, olsun da düğününü yapsın diye.
Ya. Ay havası ondan.
Zelzele demek istediği o. Yani tabii hepimizin piri.
Ha.
Yani e, İbrahim Bey e, babası e, Zeki amca, Mardin'de Reyhani oyunu var biliyorsunuz, erkek oyunu.
Evet. Evet.
En iyi oynayan yani bir numara Zeki amca, rahmetle saygıyla anıyorum.
Maşallah.
Hem def çalıyordu hem Reyhani oynuyordu.
Maşallah. Maşallah.
İbrahim Bey de baba mesleğini devam ettiriyor.
Abi peki burada e, farklı farklı kültürden insanlar var.
Evet.
Bize biraz anlatsana.
Evet. Mardin dinler ve diller şehri.
Doğru.
Dinler ve diller. Dil derken Arapça, Türkçe, Kürtçe, Süryanice çeşit çeşit. Yani e, burada yıllarca barış içinde, huzur içinde herkes yaşamış. Mardin çok güzel bir kent. Yani tarihiyle, insanlarıyla, kaynaşmalarıyla.
Hı hı. Değişik kültürden insanlarla birlikte müzik yapmak nasıl?
Ya müzik zaten ortaktır.
Yapıyorsunuz.
Arapça, Kürtçe, Türkçe böyle. Tabii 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 kesinlikle.
Ya maşallah. Söylemeyi biliyor musunuz?
Ya arkadaşlar okuyor, ben sadece <laughs> kanun icra ediyorum. Mardin'in müziği ve yemekleri dillere destan.
Bir de burada şarkılar da çok. Yani Mardin deyince bir sürü türkümüz var.
Evet, evet. Zengin, zengin.
Hepsi dilden dile pelesenk olmuş, meşhur olmuş türküler.
Evet, evet, evet. Evet, evet, evet.
O zaman biz bu güzel sohbeti ne yapıyoruz? Selahattin abimin zelzelesini, İbrahim abimizin babadan kalan mesleğini, Fuat abimizin diller ve diller diyarı dediği memleketin güzel müziğini hadi şöyle güzel bir Mardin türküsüyle bağlayalım. Canlarıma, sizlere selam edelim.
Mardin kapı şen olur, le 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 hanım. Mardin kapı şen olur, dibi değirmen olur. Buralarda yar seven vallahi verem olur. Le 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 canım. Buralarda yar seven vallahi verem olur. Le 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 canım. Le hanımsın hanım ey, sormaysan hiç halım ey. Göğsüme vura vura çürüttün sol yanım ey. Le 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 canım. Le hanımsın hanım ey, sormaysan hiç halım ey. Göğsüme vura vura çürüttün sol yanım ey. Le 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 canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.